Başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Ee, yanımda Samet var. Merhaba Samet.
Merhaba.
Şu an Zula'ya ben daha girmedim, yani daha başlatmadım. Şimdi bugün e, Zula'da inşaatta ölüm maçı yapacağız. Yani kazanacağımı umuyorum. Samet'i yenerim. Öyle düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar ben kanalı daha yeni açtım. Daha bugün açtım. Daha şu an yani daha video yüklemedim. Şu ilk videom. Arkadaşlar ilk videomda like patlaması ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun devamı gelecektir. Emin olun bundan.
Aynen.
Arkadaşlar hem bu arada Samet de daha yeni bir video açtı. Yani kanal açtı.
Belki.
O kanala da abone olabilirsiniz. Alttan linki vereceğim Samet'in kanalına. Hem bu arada arkadaşlar Samet'in kanalından da Zula çekeceğiz. Hani böyle Zula oynayacağız ondan. Şu an Samet'i
Öldün.
öldüremedik.
Evet arkadaşlar.
yirmi iki canı var.
Kaçım?
Kardeş gördüm seni.
Öldüm ya.
Alırlar böyle. Arkadaşlar bu maç bittikten sonra Samet'in kanalına gideceğiz. Oradan video çekecek Samet.
Aynen.
Yani onunla, onun kanalına da böyle bir like patlaması istiyorum. Yeni oyunlar alacağım. Ondan da video çekeceğim.
Abi niye böyle ya? Onu anlamıyorum. Allah.
Şu an iki iki. Ve
on üç canım var.
Samet Ziganaylar aldı.
Anne kapıyı kapatır mısın? Lütfen. Onur sen nereye doğru ateş ediyordun?
Sana
Yo. Ben ben senin yanındaydım oğlum.
Ah be. Abla.
Arkadaşlar biz e, bu maçı hani böyle ellide bitecek bu maç.
Belki kapıyı çeksin. Nasıl elli oğlum?
Hani elli olan kazanacak.
Yüzde bitiyor.
yüz öldürmeyle kazanılıyor ama biz elli yapalım.
Benimki.
Daha video çekeceğiz Samet'in kanalında.
Zaten yüz, ol yüz olaması imkansız.
Yani bu
Anne kapıyı çeker misin lütfen?
kanalında
İşte anne.
Samet'in kanalında ikinci bölüm olacak.
Kapıyı çeker misin?
İşim var, yatak kapatıyorum.
Anne ne olur ne olur. Sana yemin ne olur. <laughs> Bir dakika Onur.
Terlikle mi yattın yine Melike bu yatağa?
Anne ne olur. Hadi.
Ya?
Şey yap şey. Kapıyı çek.
Yatak geldi, yatağı çıkartacağım.
E tamam da ses çıkartma. Tamam mı? Çocuğun videosunu boz.
Kardeş, Zula oynayacaksan etrafa bakacaksın.
Tamam koçum.
Bir yatağı alırız.
Koçum Minecraft çek. <laughs> Kapıyı kapatırım.
Minecraft.
Bir sus be.
O şekilde insan ol insan.
Anne bir susar mısın?
Çarşafın pislikleri. Dök üzerine.
Arkadaşlar bu arada Üsküdar sokakları çok güzel. Hani Samet'in kanalında oyun oynamak çok gerçekten bildiğin Üsküdar sokakları havasını yaşatıyor.
Zaten gerçekçi yapmışlar onu.
Oyunun, oyunun linkini de vereceğiz. Aşağıya vereceğiz linkini. Oyunu indirebilirsiniz.
Evet.
Herkes oynasın. Ya canlı yayın yapacağız. Hatta canlı yayında nasıl desem aynı odalara bile ne girebiliriz. Yani aynı odalarda kapışırız beraber.
Aynen gençler.
Arkadaşlar tek Zula çekmeyeceğiz. Hani Minecraft çekeceğiz. Ee, nasıl desem böyle Darksiders, G T A dört, Assassin's Creed böyle hikayeli güzel oyunları çekeceğiz böyle. Güzel oyunları çekeceğiz.
Onur canım öyle bir gitti ki. <laughs> Şaka şaka.
Neredesin? Hadi be.
Lekeli mi lan bu? Kirli gelmiş.
Neredesin sana?
Islak mendil getirsene bakayım.
Bilmiyorum. Ya Onur ya. Ya oğlum orayı hiç sevmiyorum ha.
Döşek mi?
Kardeşim. Biz insanları taklaya getiririz.
Kaç canım var? Oha!
Oo, bombayla aldım.
Bomba nasıl oraya geldi? Ben ona şaşırdım.
Kanka bombayı oradan attım.
Hayır arkamdaydı normalde.
Sen bakayım.
Mermim bitti.
Sen bakayım.
Mermim.
Ve ve. Acıtmam oğlum. Evet.
Arkadaşlar bu arada Outlast tek bende var. Bunu tek çekeceğim. Outlast videosu.
Ya.
Birazcık da korkalım isterim.
Aynen.
Yağ olmuş.
Ben de eski seri çekeceğim. Eski seri. Benim bin doksan sekiz kardeş.
Şunu at.
As. Hadi be.
Benden telefon söyle değiştirsek.
Sesi duydun ona baktın değil mi?
Yok la. Arkanda olduğunu tahmin ettim.
Bu tarafında yok değil mi? At şunu.
Of. Tek.
Yatağı içine katsak ya. Halıya da bak. Bak hele, bak hele yatağı.
Oha ölüyordum. Abi on sekiz canım var ya. Ya yapılmaz ki bu bana. Yapılır mı ya?
Arkadaşlar bu arada maçın bitmesine üç dakika kaldı.
Ana doğru ya la. Abi öyle ya. Ya yuh be.
Ben de şu halıya sürme ya.
Arkadaşlar bu videodan sonra Samet'in kanalında da bir video çekeceğiz. Hani onları da beğenmenizi umuyorum.
Üstüne otur.
Bomba! Hadi be tam abi üstüme geldi ya.
Abi iki sayı iki sayı lazım ya.
Neden kaçamadım. Kardeş, iki sayıya bir yapmayız. Arkadaşlar şu taktiği çok seviyorum, şöyle bomba atışı.
Ölmedim koçum.
Çık.
Arkaya koyup gelebilir miyim?
Abi canım mermim bitti. Hop. Ya mermim bitti ya.
Benim de benim de mermim bitti.
Niye bekliyorsun?
Saklandım oraya. Vuramadım.
Aç kapıyı.
Ya Onur ya bir dur da mermi değiştirek kardeşim yani. Benim ne, ne çabuk mermim bitiyor. Onu fark edebildin mi? <laughs> Çok korktum.
Abi taktik yapacaktım. Bir tane sıkacaktım, geri kaçtım. Şu an bekliyorum bomba yapmasını, çünkü biliyorum bomba atacağını. Ya da
<laughs>
bak ona biz alalım.
Düştü düştü. Bak ne düştü.
Bıçak bıçak gel lan yiyorsa.
Arkadaşlar bu arada e, Zula herkese e, nasıl desem e, Mehmetçik Türk'ün silahını verdi.
Ücretsiz yani.
Herkese verdi oyun Mehmetçik Türk'ün silahını.
Ulan orada mıydın?
Silah çok güzel.
Ha dört canım var.
Hem de bayağı bir güzel.
Özür dilerim. Bakın. Hayır hayır. Dört canım var. Hah hah.
Oh be.
Kardeşim sana bilerekten öyle yaptım.
Oğlum dört canım var ya. Bıçak bıçağa gelirsen tamam.
Desem vururdum.
Kabul ederim.
Tamam çapıca geldim.
İnsanca. İnsan.
Neredesin?
<laughs> Ya Onur ya.
<laughs>
Çıkarmayayım sanıyorsun koçum.
Kardeş çık ortaya. Ama mermim bitti.
<laughs>
Mermim bitti ya. Mermim bitmedi aslında. on beş tane mermim vardı da.
Patla.
Seni öldürmeye yetmez dedim.